Merhaba, selam. Ben yine Semra. Umarım iyisinizdir. Bayağı oldu biz görüşmedik. 12. ayın 30'unda ben bir video çekmiştim, yüklemiştim. Anca fırsatım olmuştu. Aynen çok heyecanla. Kendi videomu bir daha bir izledim. Onun içine de detay olarak gireceğim. Çok ilginç bir durumla karşılaştım. Bayağı olmuş. Çok özür dilerim. Kendimden de özür dilerim. Çünkü aslında ben isteyerek yaptım bunu. Size de bir motive olsun dedim. İnanılmaz yansımalar geldi. İnanılmaz mesajlar geldi. Ben çok keyif aldım. Birkaç kişi gerçekten yazmış. Aa, çok iyisin, enerjine hayranız, bilmem ne. Benim de istediğim bu ya. Gerçekten ben pozitifliğimi size doğru yansıtmak istiyorum. Söylemiştim. Ya bu aralar baya baya bir şeyler oldu. Öncelikle çok çok zor bir dönemden geçtik, geçiyoruz hala bu deprem konusunda maalesef. Hepimizin başı sağ olsun, hepimize büyük geçmiş olsun. Rabbim daha beterlerinden korusun. Yine de ben her günümüze şükretmeye gayretliyim. Daha beterin beteri vardır diyorum. Allah'ım bu yaşadıklarımızı eksik etmesin diyorum. Gerçekten hepimiz çok yıprandık. Kahve içmiştim. <laughs> Pardon. Ya gerçekten çok üzücü bir durumdu. Hepimiz bayağı bir sarsıldık. Ben açıkçası haberleri izlemiyorum. Bakmamaya gayret ediyorum. Neden? Acaba belki bir kaçış yolu mu? Belki de bir çaresizlik mi? Hani katkıda bulunduk, yardım gönderdik, bir şeyler topladık, bir şeyler verdik. Maddi manevi yapabileceğimize ama keşke daha çok elimizden gelse diye insan daha üzülüyor. Yediğimizden, uyuduğumuzdan, nefes aldığımızdan utandık resmen. Hani Allah'ım ne durumlara sokabiliyor ve getirebiliyor insanoğlunu ve bu durumla, bu deprem konusunda burada kapatayım çünkü insanı gerçekten çok çok negatif etkiliyor. Haliyle harbi bir durum ama bizim elimizden doğru gelebilecek <sighs> maalesef bir şey yok gibi. Onun için hepimize çok zor bir süreç. İnşallah Allah'ım bizim ülkemize, insanlarımıza, milletimize yardım etsin. Ya geçen kendi çektiğim videoyu bir izledim. Dedim ki ne kadar komik. Siz hiç kendi videonuzu çekip de kendinizin bütün mimiklerinizi, elinizi, kolunuzu, saçınızı düzeltmenizi hiçbir uzaktan gördünüz mü? Tabii ki birisi böyle bir çekince diyorsun, aa orada düğündeyiz, herhangi bir etkinlikteyiz. Ama böyle oturup kendi kendine kamerayla konuşup ondan sonra sürekli elini bir yerde olduğunu, o konudan o konuya atladığını, benim atladığımı fark ettim. Dedim ki ya insanlar acaba senin anlattığını anlıyor mu?
O konuya giriyorum, beynimde o kadar çok şey geziyor ki şu geliyor, bu geliyor, bu geliyor. Hepsini birden dışarıya çıkarmak istiyorum. Onun için o daldan o dala atlıyorum. Çok komikmiş ya gerçekten. Ben kendi kendime <laughs> baktım, dedim bu ne ya? Kim seni takip etsin böyle? Hani konuyu takip edemiyor insanlar. Bırak o aboneliği falan demiyorum. Onu zaten yapıyorsunuz. <laughs> Ama dedim ki o konudan o konuya atlıyorsun. Aklıma o geliyor. Ha diyorum okey. Hani diyorum ya böyle kendimize, toplumumuza ama toplumumuza göre de hareket etmiyoruz. Orada diyorum ki iyice bir düşünmüşüm böyle. <laughs> Çok komik geldi bana. Kendi halime burada konuşuyorum. En komik olan da ne oldu biliyor musunuz? Benim psikoloğum çok iyi bir insan. Allah için iyi ki var. Yaklaşık 7 seneden fazla psikoloğa gidiyorum. Onu da açıklayabilirim size. Psikoloğum dedi ki Türkçe yapıyorsunuz videolarınızı dedi. Ama olsun dedi, ben dedi altyazıyla dedi takip ederim onu dedi. Tamam dedim, zaten bir tane video yükledim. Ondan sonra <laughs> gelecek seansta dedim ki und takip edebildiniz mi? Dedi ki nein dedi, tercüme edemedi çünkü çok karışık geldi dedi. Ay dedim. <laughs> Dedim tahmin ettiğim oldu. Öyle mi dedim, çok özür dilerim çünkü ben o konudan o konuya giriyorum dedim. Belki dedi Almanca'da bir gün yaparsınız dedi, ümidimi kesmiyorum dedi. Ben de dedim bakalım hele bir Türkçe'ye bir girişelim de daha bir tane yükledim. Ondan sonra dedim ikinciye bile fırsatım olmadı. Ya inşallah takip edebiliyorsunuzdur. Olmazsa alışacaksınız. Başka bir çaresi de yok. Ben buyum çünkü. Malzeme bu. Ya çok ilginç bir şeye giriştim ben. Onu size söylemek istiyorum. Bugünün konusunu kafamda, hani konusunu demeyeyim, konu belirlemiyorum. Kafama göre giriyorum. Ben inanılmaz bir şeye kaptırmıştım kendimi, bir yeni bir mesleğe. Dedim Semra bir baltaya bir sap olsan iyi olur ama böyle bir şey denemek istiyorsun. Bir yeniliğe bir atıl dedim. Böyle Instagram'da bakarken karşıma çıkıyor havalimanı Securitas, Securitas diye bir şirket, hepiniz tanıyorsunuzdur hani Berlin'de, Almanya'da olanlar. Havalimanında normal açık alandan hani sabit kontrol olan alana, o çizgiye, oradaki kontrol için hani bütün havadaki emniyetiniz için oraya bavulda ne var, elinizdeki çantada ne var vesaire diye o aşamadan geçiyorsunuz. Hani kemeri çıkarıyoruz, bilmem gözlüğü çıkarıyoruz. Orada dediler işçi arıyorlar dediler. Çok işçi arıyorlar. Maddiyat parası da güzel aylığı. Dedim benim için iyi ama ben havalimanının böyle bir ben gezmesini, dünyayı keşfetmesini dedim ya size galiba geçen videoda. Onu çok istiyorum. Gezmeyi, her ülkeyi böyle ufacık ufacık bir göreyim istiyorum. Tabii buna bir küçük kızım var, burada okula gidiyor. Şu anda hani maddi manevi hepsini bir türlü yola getireceğim ve o hayallerimi gerçekleştireceğim. Çünkü ben bütün dünyayı gezmek istiyorum. Yani bu benim hedefim.
Onun için dedim ki uçaklara yakın olayım. Orada böyle bir onun bir atmosferini yaşayayım, onun bir heyecanını yaşayayım. Belki olur ya bir şeyler oluşur diye. Hani uçaklara daha yakın olursam belki istediğim yerlere gidebilirim. Böyle kendi kendime hayal kuruyorum yani. O işi gördüm. Ondan sonra dedim ki ya niye olmasın, Luftsicherheitsassistenti deneyim dedim. Ondan sonra gittim ben bunlara işte bütün her şeyimi yazdım ettim. Dediler hemen, dediler ya gelin meslek yapacaksınız. Tamam, ne kadardır? 4,5-5 ay meslek yapacaksınız. Sınavlardan geçeceksiniz. Ondan sonra polis sizi sınavdan alacak. Çünkü o kadar ciddi bir konuymuş. Ben bunun bu boyut ciddiyete dayandığını bilmiyordum. Ama dedim ki hiçbir şey olmaz. Ben bunu yapacağım. Ben bu işe giriştim. Öyle bir şey oldu ki, öyle bir sınav ki önce cümleleri okuyordum, soruları. Ondan sonra diyordum ya ne diyor bu? Bu ne diyor? Bu ne biçim bir soru? 3 kere okuyordum. Çünkü ya yaş ilerlemiş, öğrenme temposu, ritmi başka bir ritim. Gündemdeki olan şeylere kafamız anca yetiyor diyeyim. <laughs> Kitap okumaya kafam yetiyor. Ama dedim bu ne soruyor? Bir daha okuyorum, gözlüğümü takıyorum, bir daha okuyorum. Üçüncü kez, dördüncü kez böyle baya baya öğrendim. Yani böyle bir kısa birkaç, 3-4 gün içerisinde dedim ki ha bu soru, tak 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 yazıyorum, tak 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 yazıyorum. Ondan sonra dediler ki sınava gireceğiz. Bir tane sınava giriyoruz. Ben burada ders çalışmak için bir masa ayarladım kendime. Masa yaptım, kalemim, her şeyim burada böyle. Ondan sonra böyle kartay kartlara yazdım. Böyle kartay kartlar, aha şurada da var, bir saniye ben size göstereceğim. Bakın şunlara yazdım. Ondan sonra işte kanunlara giriyoruz. BGB nedir, StGB nedir, bunlara hep giriyorum. Burada evin içinde yürüyorum. Bu neydi böyle ezbere şey yapıyorum çünkü sınava gireceğim. Kızım geliyor geliyor beni öpüyor. Anne seninle çok gurur duyuyorum. Dedim ne oluyor ya? Niye ki? Anne nasıl böyle ders çalışıyorsun? Nasıl kendini kaptırdın? Nasıl öğreniyorsun? Nasıl yazdın bunları? Bunları böyle masa şeye yapıştırdım. Görüyorsunuz bak bantları da var burada. Böyle yapıştırıyordum kapıya. Ondan sonra soru burada, soru işareti burada. Karşının cevabı. Soruyu soruyordum. Hı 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 hı. Ondan sonra cevabı yapıyordum. Ya diyordum. Kızım geliyordu, diyordu ki anne seninle ne kadar gurur duyuyorum. Ne kadar güzel yapıyorsun. Uzun lafın kısası ben bu sınavları hepsini yaptım, ettim, başardım. Belirli bir kadem kadem, level level bilgisayarda oynarsınız ya. Belirli bir üste geçtim, geçtim. Yüzlük yüzlük sonuna doğru geliyoruz. Benim içimde böyle bir şey olmaya başladı. Konuyu oraya bağlayacağım. Bakın gidiyorum, konuyu oraya bağlayacağım. İçimde böyle diyorum Semra sen bu musun? Semra sen Başka değil mi senin hayata bakışın? Bu yaptığın acaba hani bir yenilik, tamam, havalimanı tamam, güzel para kazanmak tamam, vardiyalı çalışacağım tamam dedim. Kızımla konuştum, yaparız, oğlumdu vesaire, aileydi. Hani belirli kendimden birkaç fedakarlıklar yapmam gerekiyor. Ondan sonra dedim ki ya ama bu başka bir boyuta gidiyor. Ne biliyor musunuz? Oraya geliyorsunuz, oradaki o şeridi geçebilmek için karşı tarafa hani o çantanıza bakılan ayakkabıyı çıkarıyorsunuz, kemeri çıkarıyorsunuz. İnsanları kontrol edeceğim. Hani kollarını, buralarını, her yerine, bilmem nesini. Kadın kadını, erkek erkeği, her yerine böyle kontrol ediyoruz ellerimizle. Tabanca arıyoruz, bıçak arıyoruz, bomba arıyoruz. Sonra yani yasak uçak havaya patlayabilir, kaçırılabilir teröristlerden. Herkese terörist gibi bakmam lazım. Yani böyle potansiyel terörist olabilir diye. Çünkü o Almanya'nın polisi sana o yetkiyi veriyor. Yoksa kimsede o yetki yok. Sen birkaç hani insanları, sivil insanları kontrol edebilirsin diye o yetkiye sahip oluyorsun sınavdan sonra. Polis seni o sınavdan geçiriyor. Ben dedim ki ben bu muyum ya? İçimde böyle o karnımdaki o his var ya. Dedim bu başka bir boyuta gidiyor. Tamam kanundur, tamam paragrafları öğrendik, tamam. Ama bu ben değilim gibi gidiyor. Hani böyle bir başka bir boyut aldım. 2 gün daha gittim çünkü yeni bir yere gittik. Hiç kimse gidemiyor oraya. Çantaların içerisinde olan o röntgen aletleriyle çalışıyoruz. Çantayı böyle koyuyorsun. Bu ne? Bıçak var mı? Tabanca var mı? Bomba var mı? Bu sıvı var. İşte şurada bir gözlük var. Şurada bir çanta var. Anahtar var. Şurada bir para var. Onların hepsini öğreniyoruz. Onların sınavlarından geçiyoruz. Ama benim gittikçe uykularım da kaçıyor. Açık ve net. 2 gün böyle uykularım kaçtı ya dedim. Ben bir şey var ama benim hoşuma gitmeyen bir içimde bir ses var. Hoşuma gitmiyor. Ne bu dedim. Şimdi yaşıma göre, senelerdir de okuldan çıktığım ritme göre de çok güzel sınavlarımı yaptım. Yani onu da söylemek lazım burada. Çünkü sınavları tak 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 başarıyorum. Ama beyin denildi ya Semra, şu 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 öğrenilecek, şu şu yapılacak, şunun üstesinden geleceksin. Yaptık. Ama beyin diyor ki, karnım diyor. Beyin diyor tamam çalış, zehir gibi, biber gibi çalış, çili gibi çalış. Ama içimdeki ses diyor ki sen bu değilsin. Sen bu bir şeyin ardında duramayınca ben, onun tamamıyla ardında duramayınca o işi yapamıyorum. Kendime, aynaya bakabilmem lazım. Kendimden emin olmam lazım. O işin ardında, işin, şeyin, neyse ne o kişinin, o ürünün, neyse ne ardında durabilmem lazım %100. Yoksa benim içim rahat etmiyor.
Aa, dedim olmayacak. Bu çarşamba dedim ki ben bizim öğretmenimizle, hocamızla konuştum. Konuşabilir miyiz Herr Braun dedim. Tabii ki Semra Hanım, buyurun dedi. Kenara geçelim dedim. Ben bu değilim dedim. Benim içimdeki ses diyor ki Semra, sen hayata güzel bakıyorsun. Sen hayattaki insanlardaki güzelliği bakıyorsun, onu görüyorsun. Ben onu tamamıyla kenara itmem lazım. Ve de terörist, tabanca, bomba, ondan sonra bakıyorlar was ist das, OSBV bilmem. Ben bunları arıyorum. Bomba arıyorum ya, tabanca arıyorum, yasak, butterfly mesela arıyorum, bıçak arıyorum. Dedim hayır, ben bu değilim, ben bunu olmak da istemiyorum. Ne parası olursa olsun. Ben bu mesleğimden, 12. ayda başladığım mesleğimden çarşamba günü vazgeçtim. Çünkü kendi inancıma, kendi kişiliğime sadık kalmak istedim. Sadık kalmak istedim ve sadık kaldım. Ve kendimle o kadar gurur duydum ki dedim ki Semra, sen iyi bir insansın ve herkeste bu var. Hepimiz iyi bir insanız. Ben orada bir role gireceğim. Para için uçaklara yakın olayım diye. Ben orada herhangi bir kostüme gireceğim, bir role gireceğim ve diyeceğim ki parası için, şey için. Ama o benim kişiliğime o olmaz. Çok benim yapıma aykırı, benim kişiliğime aykırı. Vazgeçtim bu sevdadan. Onun için ben bu mesaj size, kendime, çok gurur duydum kendimle. Öğretmen bile ne dedi biliyor musunuz hoca? Frau Alton dedi, çok takdir ediyorum sizi dedi. Bazıları dedi, gerçekten dedi, hani aylık, tabii kendime sadık kalmak da karın doyurmuyor haliyle. Ama yeni bir işe atılıyorsam onun ardında durabilmem lazım. Ben buyum diyebilmem lazım. Bir de orada öyle bir ciddiyet var ki kostüm giyiyorsun. Orada böyle lay lay lom ha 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 pembe giyme falan da yok. <laughs> Pembe falan da yok. Orada kostümdesin, bir ciddiyet var. Çünkü orası ciddi bir alan. Orada polisi temsil ediyorsun sen. İnsanların çantasına bakıyorsun, insanların kemerini yapıyorsun. Yani onun için bütün video benim mesleğimle doldu. Çok uzattım galiba. Demek istediğim, insan içindeki sese güvenmesi lazım. Ertesi günü nasıl uyudum biliyor musunuz? Taş gibi. Üstümden, şu omuzlarımdan bir yük indi, bir yük gitti. Anlatamam size. İçinizdeki sese güvenin. Belirli bir yaşta ben bunu nasıl öğrenirim? Aman boş ver, ben 20 senedir şu işi yapıyorum, ben bunu yaparım demeyin. Ben öyle bir ritme girdim, öyle bir sınavlardan geçtim. Bir tane mesela 34A diye burada paragraf 34A Luftsicherheit için, onun için onun sertifikasını yaptım ben. Normalde 3 ay çalışan insanların yaptığını biz 17 gün içinde yaptık. İlk sınavda başaramadım.
İlk sınavda 1 puan için kaybettim. 1 puan için. Öyle şok halindeyim. 20 kişi gittik, 18 kişiydik. 2 kişi yoktu pardon. 18 kişi sınava gittik. Bir selfie'ler çekiyoruz, bir kendimizden öyle eminiz. Öyle bir zehir gibi hazırlanmışız. Hepimiz gittik. Ben dedim ki şu anda daha gülümsüyoruz ama bakalım sınav sonu ne olacak? Bakalım sonuçlar gelince. Ben bir de 2 kişi daha başarmadık. Hepimiz şok. Dedim Semra, geceni gündüzünü verdin. Sen bir puan için, bir puan için başaramadım. İHK kadına dedim ki Zo, bir daha sayın. Kadın böyle yaptı. 3 kere saydık. Vallahi dedi biz de inanamıyoruz. 3 kere say. Lütfen gözümün önünde sayar mısınız? İHK buradaki devletin sınavları alan Türkçesini İHK'nın bir bakmam lazım. Gelecek videoda açıklarım size. Onlar tabii ki sınavı yaptılar. Büyük bir alan. İlk defa öyle bir şeyle karşılaştım. Diyorum ki kendisi bir daha sayar mısınız? Lütfen. Yanımda durdular, saydılar. 1 puan eksik. Dedim olamaz. Bir moral bozuldu. Bir moral, herkes benden bekliyor. Semra ne yaptım? Ben diyeceğim hay hay yaptım. Ama olmadı. Ne oldu biliyor musunuz? Hemen yeni bir e-mail yazdım. Dedim ki bakın ben buna çok emek verdim. Bir de bana bu gerekmiyor ha. Bu sertifika bana gerekmiyor bile. Dedim ki ben buna çok emek verdim. 1 puan için ben artık bu bir gurur onur meselesi oldu. Ben bu sınavı tekrarlayacağım. O dedi 3 aylık dedi listemiz var dedi. Çok dedi beklemede listede var insanlar dedi. Çok bekliyorlar. Dedi isterseniz sizi dedi Mayıs'a atabiliriz. Ne Mayıs'ı dedim. Ben hemen istiyorum. Ben 1. ayın 19'unda girmiştim. Ben dedim hemen gelecek ay, ayda bir kere sınava giriliyor. Ben dedim gelecek ay istiyorum. Lütfen dedim beni listeye yazın. 3 tane e-mail yazdım. Ben işte yaşı ilerlemiş bir bayanım. Bunların hepsi kafamda, aklımda tazeyken lütfen ben bunları bir daha bir sınav yapayım. Bir daha bir öğreneyim. Sınava bir daha gireyim. Lütfen bana bu imkanı verin diye 3 tane şiddetli böyle bir terör e-mail yazdım. Ondan sonra kadın beni aradı. Dedi ki siz ne kadar dedi böyle diretiyorsunuz. Tamam dedi olacak dedi. İkinci ayın 19'unda sınavımı yaptım. Ne oldu? Başardım. <laughs> Başardım ve kendimle o kadar gurur duydum. Dedim ki he, hayır mı diyorsunuz? Yok kardeşim. Ben buna çalışmışım. 1 puan için yediremedim kendime. Uzun lafın kısası, güzel insanlar, kalbi gönlü güzel insanlar. Lütfen yeni şeyler öğrenin, öğrenelim. Yeniliklere beynim öyle bir çalıştı. Bir uykum böyle uykum bir ritme girdi. Daha başka bir enerjik oldum. Dedim ki dil, orada İngilizceyi gördük kursta. Bütün paragrafları öğrendik. Birkaç tane oraya hani branşına göre olanları. Neler öğrendim dedim. Semra senin beynin uyumuş. Senin beynin uyuyakalmış. Uyandır.
Ve öyle güzel ki bir şey üstesinden gelmek, başarmak daha farklı bir motive veriyor insana. Ben bunu başarırım. O başarıyorsun, ben de başarırım diyorsun. Yaparım ya diyorsun. Bu yapar da ben yapamam mı? Vallahi bir tane Doğan Can var Süper FM'de. Ben onu dinliyorum her sabah karnavalda. Pazartesinden cumaya kadar inanılmaz. O bile hep diyor ki ulan bazı insanlara bakıyorum diyor, ulan bu salak yapınca ben yapamam mı? Ayıptır söylemesi, insan bazen diyor bu yaptıysa ben hay hay yaparım diyorsun. Onun için hiçbir şeyin peşini bırakmayın. Hayır birisi deyince, bir şey hayır olunca tam tersine diretin. O size daha da bir enerji olsun, daha büyük bir motivasyon olsun. Ben de öyle oldu, bana öyle yansıdı ve de dedim valla ben bunu başaracağım ve de istediğim gibi başardım. Size bugünkü filmimde bütün, bak 19 dakika oldu. Bütün benim sınavım, benim yine gayretim ama kendimle çok gurur duydum. Dedim gerçekten bir şey istemeyince o ağzımın tadı kaçtı. Ya ben bomba arıyorum, tabanca arıyorum dedim. Uykularıma girdi dedim. Ben bu değilim ya. Ben böyle istemedim. Ben böyle gözümde canlandırmadım bunu. Ben havalimanı falan ama dedim ki demek ki kendi kendimi kandırmışım. Daha doğrusu daha iyice araştırmamışım. Ama dedi ki dışarıya yansımıyor zaten bunlar dedi. İçeriye gelince dedi bu detayları burada görüyorsunuz dedi. Aman aman yok yok kalsın dedim, ben istemiyorum. Onun için kendiliğimden vazgeçtim. Bu kararı verdiğimden de mutluyum. Çünkü üstümden dediğim gibi çok büyük bir yük gitti. Hafifledim. Ve kendimle çok gurur duydum. Sadece bir şey için değil, bir şey bana ilk önce keyif vermesi lazım. Seve seve, mutlu ola ola gitmem lazım oraya, işe. O da olmayınca bana bir anlam katmıyor. Bunu size söylemek istedim. Bayağı çok konuştum bu filmde. <laughs> İnşallah beni takip edebilmişsinizdir. Ben bu videoyu çekebildiğime çok mutluyum. Sizlere bu gelecekte daha sıkı yapacağım. Hiç hazırlıksız görüyorsunuz. Ne keseceğim ne bir şey de geçen sefer de demiştim. Neyse ne malzeme neyse ortada bu. Şurada bir kahvem var. Kahvemi de içeceğim. Burada çiçeklerim size görünsün dedim. Bakın pembe laleciklerim de var. Çok severim. Her zaman tazesini bulundurmaya çalışırım. Dün akşam çok güzel bir eğlenmeye gittim. Oh, bir enerji depoladık. İki tane arkadaşımla söyledik. Söyleme sayıp yedik, içtik. Ama öyle bir eğlendik. Üç bayandık ve inanılmaz enerji depoladım. Çok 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 keyifli geldi bana. Aslında anlatacak o kadar çok malzeme vardı. Çok uzattım herhalde ya. 21 dakika oldu. Yakın zamanda mümkün mertebe ben size yine tez zamandan bir neler yaşadım. O iyi kötü neler yaşadım. Bu 2-3 ayın içinde hepimiz gibi. Ama ben size anlatmaya karar verdim ya, sizinle paylaşacağız ya. Onun için bugünlük bu kadar olsun. Mesleğim için söyledim size. Neden zaten 3 aydır size bir alo demedim. Onu bir söylemek istedim. Çünkü gerçekten kendimi o kadar güzel kaptırmıştım. Ders çalış, ders çalış, kitap, her yerde bir kitap elimde. Kendi sesimi kayıt alıyordum. Kulağımda mutfakta yemek yaparken bilene kendi konuştuğumu dinliyordum. Beynime girsin diye ve inanılmaz çok güzel yaptım ya. Onun için yeni projelere atılabilirim. Yani her şeyin üstesinden gelebiliyor insan istedikten sonra ve oluyor, oluyor. Ben sizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın diyorum. İnşallah canınızı sıkmamışımdır. Aşağı yorumlara bir şey yazın. Bir şeyler söyleyin. Burası analog. Elim, kolum, ayağım, her şeyimle konuşuyorum. Saçlarım da bak ne kadar uzamış. O kadar uzun zaman görüşmemişiz. Bak onun için yana attım. Görün ki 3 ay olmuş neredeyse. Olmaması lazım. Birinci ay, ikinci ay. Tabii 3 ay olmuş. Evet, tam 3 ay. Okey. Ben sizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çok iyi davranın. Gelecek sefer görüşmek üzere. Hadi bay bay.